Merhaba saygıdeğer arkadaşlar. Yine bir değerlendirme videosu sizinle beraberiz. Bugünkü değerlendirme videomuzun konusu meclisimize sunulan yeni yapılandırma kanun taslağı. Bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanımız geçen günlerde çok geniş kapsamlı bir yapılandırma paketi hazırlandığını ve bu konudaki kanun teklifini de meclise sunulacağını ifade etmişti. Bu kapsamda kanun teklifi hazırlandı ve şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine sunuldu. Peki acaba bu taslakta neler var? Bunları değerlendireceğiz. Bildiğiniz üzere biz belediye geliri platformu olduğumuz için kanuna belediyeler açısından bakıyoruz. Dolayısıyla acaba belediyeler açısından bu kanunda ne tür hükümler var, ne tür imkanlar getiriliyor, nasıl bir yapılan paketi, bunları sizinle beraber değerlendireceğiz. Şimdi videomuzu 6 temel başlıkta toplayacağım arkadaşlar. Bir tanesi önce kapsamı bir değerlendireceğiz. Devamında yapılma şartlarımız nelerdir bunları konuşacağız. Yine ödeme şartlarımız konusunda ne tür hükümler var bunları konuşacağız. Yine yapılandırma nasıl bozuluyor, bu kanunda nasıl bir hüküm öngörülmüş bunları değerlendirmiş olacağız. Bunun dışında hangi hükümler var bunları konuşacağız. En sonunda da biraz daha hem 72-56 hem de 73-26 sayılı kanun biliyorsunuz yapılandırma kanunlarıydı. Bu kanunlarla beraber ne tür farklar var bunlara bahsedeceğim ki konu daha iyi anlaşabilsin diye. Şimdi öncelikli olarak tabii bu konuşmalarımızın tamamının taslakta olduğunu ifade edelim. Yani meclisimize değiştirilirse tabii ki bunlar bizim beklentimiz dışında olacak. Zaten muhtemelen kanun çıktıktan sonra da çok kapsamlı olarak bu konuları sizinle beraber değerlendiren bir videoda yapmış olacağız. Şimdi öncelikle kapsamla başlayalım. Yani belediyeler açısından bu kanun hangi alacaklarımız bu kanun kapsamına giriyor. Bir defa 210 sayılı vergi usulü kanun kapsamındaki alacaklarımız bu kapsam içerisinde. Yine 61-83 sayılı kanuna tabi olan alacaklarımız aynı şekilde bu kanun kapsamında yapılandırabiliyoruz. Bunun dışında yine 2464 sayılı belediye kanundaki ücretlerimiz aynı şekilde kanun kapsamına alınmış durumda. Aynı zamanda hem belediyelerin hem de su idarelerinin su ve atık su bedelleri de bu kapsam içerisinde. Yine çevre kanunu 11 maddesi kapsamında tahsil edilen katı ücretleri de aynı şekilde bu kanun kapsamında yapılandırılabiliyor. Bununla beraber yine kira alacaklarımız da aynı şekilde kanun kapsamına alınmış bulunuyor arkadaşlar. Şimdi burada daha önce kanunlarda hep şu tartışma yapılıyordu. İşte ecri misil dahil mi, idare parası dahil mi şeklinde. Zaten 61-83 sayılı kanun kapsamındaki alacaklar hükmü olduğu için dolayısıyla biz hem idare para cezalarımızı hem de ecri misil alacaklarımızı da bu kanun kapsamında yapılandırma imkanına sahip oluyoruz. Şimdi ikinci konumuz acaba yapılanma şartlarımız nasıl? Bir defa kanunumuz diyor ki 31 Aralık 2022 tarihi dahil ve öncesine ait bir alacak olması lazım. Bu alacağımızın yine aynı zamanda bu alacağımızda kesinleşmiş olması gerekiyor. Yani ihbarnamemizin tebliğ edilmiş olması ve dava açma süresinde geçmiş olması gerekiyor ki biz bu alacağımızı yapılandıralım. Ancak bu kanunda yine aynı 73-26 sayılı kanunda olduğu gibi Henüz dava açma süresi geçmemiş veyahut dava aşamasında olan alacaklarla ilgili de yapılandırma imkanları getirilmiş bulunuyor. <clears throat> Bildiğiniz üzere zaten kesinleşmiş bir alacaksa burada genelde kanunumuz ne diyor? Aynı diğer kanunlarda olduğu gibi işte ana paraya gecikme zammı, gecikme faizi ve cezalar gibi hükümleri dışarıda bırakıyoruz. Bu ana paraya bir YÜF uygulaması yapıyoruz ve bu YÜF'yi mükellefimiz ödediği zaman da kalan ceza, harç, faiz gibi şeyleri siliyoruz ve mükellef bu ana para artı YÜF ödediği zaman da ne olmuş oluyor? Borcundan kurtulmuş oluyor. Tabi bunun peşin ve taksit ödemesi durumunda farklı hükümleri de var. Onları zaten yeri geldiğinde konuşacağız. Eğer bu alacak kesinleşmemişse ve davalık olmuşsa bu durumda da çeşitli farklı ödeme hükümleri getirilmiş. Burada tabii ki dava açma süresi geçmemiş olan veya ilk derece mahkemede karar verilmemiş olması durumunda daha farklı ödeme şartları varken istinaf ve temyiz aşamasında olması durumunda da yine farklı farklı ödeme imkanları getirilmiş. Çok kapsamlı bir konu olduğu için burada çok ayrıntısına onun girmeyeceğim. Zaten kanun çıktığında bunu kapsamlı olarak sizlerle beraber değerlendirmiş oluruz. Şimdi peki ödeme şartlarımız nasıl? Bir defa kanun kapsamında başvuru süremiz ya da başvuru tarihimiz 30 Nisan 2023. İlk taksit tarihimiz de 31 Mayıs 2023 olacak. Ancak yine diğer kanunlarda olduğu gibi bu kanunumuza da Cumhurbaşkanımıza bu süreleri bir ay uzatma imkanı veriyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımız hem başvuru süresini hem de ilk taksit ödeme tarihini bir ay uzatabilir. Diğer tarihler değişmiyor arkadaşlar. Yani diğer tarih değiştirme gibi bir durum söz konusu değil. Yani kanun çıktığında hangi tarih varsa diğer taksit tarihleri için aynı taksit tarihi olduğunu ifade etmiş olalım. Kanunumuz diyor ki burada peşin veyahut taksitli ödeme imkanlarını seçebilirler diyor kişiler için. Dolayısıyla eğer bir mükellefimiz peşin ödeme yapacaksa bunu da ilk taksit tarihinin sonuna kadar peşin olarak ödemek durumunda. Zaten taksit yaptığı zaman da kaç taksit yapmış o taksit durumuna göre de ödemesini gerçekleşmiş olacak. Burada yine eğer mükellefimiz peşin ödemeyi seçerse 3 alternatif önümüze çıkıyor. Bir, eğer bu yapılandırdığımız borç vergi, resim, harç ve benzeri diğer bir alacaksa bu durumda ne oluyor? Ana paraya YÜF'yi uyguluyoruz. Ancak peşin ödediği için bu hesapladığımız YÜF'nin %10'unu tahsil ediyoruz, %90'ını silmiş oluyoruz. Bu şekilde borcu tahsil ettiğimiz zaman borç kapanmış oluyor. Eğer bu tahsil edeceğimiz alacak sadece fer'i bir alacaksa ki, yani bu belediye için sadece usulsüzlük cezalar için geçerli arkadaşlar. Bu durumda da bu cezanın %50'si Ve YÜF'nin %10'unu almak şartıyla aynı şekilde bu borcu da ödetmiş oluyoruz. Eğer bu kesilen ya da yapılandırılan borç bir idari para cezasıysa bu durumda zaten belediyede gecikme zammı olmadığı için ana para üzerinden %25 indirim yaparak tahsilatı sağlamış oluyoruz. Dolayısıyla idari para cezaları eğer peşin ödeme süresi içinde ödenirse bu durumda ana paradan %25 indirim hakkına sahip olmuş oluyor. Mükelleflerimiz burada ciddi bir imkan olarak ortaya çıkmış oluyor. Şimdi peki mükellef taksidi seçerse ne olur? İşte burada kanunumuz çok kapsamlı bir, daha doğrusu daha uzun bir vade öngörmüş taksit ödemede. 48 aya kadar taksit yapabiliyoruz. Taksit süreleri şöyle: 12 ay, 18 ay, 24 ay, 36 ay veya 48 ay oluyor. Ve burada diğer kanunlardan farklı olarak da aylık ödeme süreleri öngörülmüş. Yani diğer kanunda biliyorsunuz 2 ayda bir taksit ödeniyordu. Ancak bu kanun öyle değil. Bu kanunda her ay bir taksit olacak şekilde düzenlenmiş durumda. Yine diğer kanunlarda 6 ay gibi ödeme şartları varken burada 6 ay gibi bir durum söz konusu değil. Direkt 12 aydan başlıyoruz. 12, 18, 24, 36 ve 48 taksite kadar taksit yapılma durumu oluyor. Tabii ki bu taksit uygulamamız durumunda ne oluyor arkadaşlar? Ana para artı YÜF'ye bir de katsayı uyguluyoruz. Kaç ay taksit yaptıysa o katsayı uyguluyoruz. Katsayılar da kanunumuzda belirtilmiş durumda. Dolayısıyla ekstra mükellef bunu vade yaydığı için de bir katsayı ödemek durumunda oluyor. Şimdi peki bu kanun kapsamında bir alacağı yapılandırdık. Bunun bozulma durumu ne oluyor? Şimdi bozulma ile ilgili arkadaşlar bu kanunumuz diğer kanunlara göre biraz daha esnek bir hükümler öngörmüş. Her şartta gene ilk iki taksitin mutlaka ödenmesini istiyor kanunumuz. Ancak ilk iki taksit ödendikten sonra bir yıl içerisinde 3 taksit veya daha az taksit ödenmemesi durumunda şeyi bozmuyor. Yapılandırmayı bozmuyor. Ancak üçüncü taksit geçtikten sonra o taksit takip eden ayın sonuna kadar eğer diğer taksitlerle beraber gecikme faiziyle bunu öderse yine yapılandırma hakkını kazanmış oluyor. Ancak 3 taksit geçip 4. taksit ödememe durumu pozisyonu oluştuğu zaman da arkadaşlar bu durumda yapılandırma bozulmuş oluyor. Dolayısıyla daha geniş kapsamlı bir esneklik getirmiş bu da bozulması konusunda. Bunun dışında diğer hükümler neler? Onlarla şöyle ifade edeyim. Bir defa kiranın yapılandırmaya dahil olduğunu ifade etmiştik. Bununla ilgili ayrıntılı düzenlemenin Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı tarafından yapılacak mevzuatta düzenlenmiş durumda. Dolayısıyla orada biraz Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın uygulamasını bekleyeceğiz. Yine bu kanunda ekstradan olarak ne çıktı arkadaşlar? Bu da önemli bir şey. 261-83 sayılı kanun kapsamında olan ve 250 liranın altında olan bütün alacaklar için bu alacakların silinmesini öngörüyor. Yani tahsil edilmemesini öngörüyor. Biliyorsunuz daha önce 2000 lira ve 6 icra borçları silinmişti. Burada yine merkez hükümeti 2000 lira olarak belirlenmiş ancak belediyeler için 250 lira ve 6 olarak belirlenmiş. Dolayısıyla belediyeler 6183 sayılı kanun kapsamında tahsil ettikleri ve 250 liradan aşağı olan idare para cezalarını kayıtlarından çıkartabiliyorlar. Yine aynı maddede şöyle bir hüküm daha var. Eğer söz konusu alacak bir feri alacaksa, yani aslı olmayan sadece feri alacaksa burada rakam 500 liraya kadar çıkıyor. Yani 500 liraya kadar olan bir feri alacak varsa bunları da silme imkanına sahip oluyoruz. Burada tabii ana para olarak bunu değerlendirmemiz gerektiğini de ifade etmiş olalım. Bununla birlikte yine kanunumuz aynı şekilde belediyenin alacakları olduğu gibi borçlarını da yapılandırıyor. Dolayısıyla belediyemizin işte vergidir, SSK'dır, İKOP'a olan borçları gibi borçları da arkadaşlar yine aynı bu kanun kapsamında yapılandırabiliyor. Tabii orada biliyorsunuz 120 aya kadar bir taksitlendirme imkanı var. Yine aynı şekilde diğer kanunlarda olduğu gibi bu kanunda da ne oluyor? Söz konusu bu yapılandıran alacak belediyelerin paylarından kesiliyor. Orada da %40'ı geçebiliyor burada bu kesinti. Ancak her şartta bütün gelir %50'sini geçememe gibi bir düzenleme de yapılmış durumda. Bununla bir de yine kanunumuz diyor ki 6183 sayılı kanun kapsamında tecilde bir alacak varsa ve mükellef bu kanun kapsamında ben onu yapılandırmak istiyorum diyorsa aynı şekilde kalan kısmını da bu kanun kapsamında yapılandırma imkanına sahip oluyoruz. Yine kanunumuz diyor ki hem 7256 hem de 7326 sayılı kanun kapsamında yapılandırılmış bir borç varsa ve bu mükellef düzenli olarak bu ödemesini yapıyorsa ve halen de geçerliyse bu uygulama, mükellef gelip ben bu kanunla faydalanıyorum diyebilir. Dolayısıyla bu durumda hesaplamalar yapılır ve bu kanun kapsamında alacağın kalan kısmı yeniden yapılanabilir şeklinde hükümlerde olduğunu görmüş oluyoruz. Peki son bölümde çok kısa olarak farklara değinelim. Bir defa kapsam konusunda biliyorsunuz benzer bir kapsam söz konusu. Bir tek kira ekstradan eklemiş durumda. Yapılma şartlarımız aynı. Yine Cumhurbaşkanımız uzatma süresi veriyor. Peşin ödemede bir önceki kanunumuzda bir ikinci alternatif daha vardı. Yani ikinci taksit döneminde öderse %50 indirim, hatırlarsanız öyle bir şey vardı. O bu kanunda yok. Sadece peşin ödemede tek imkan var. O da ilk taksit süresi içerisinde ödemesi durumunda ne yapılıyor? YÜF'de %90 indirim yapılma gibi bir düzenleme söz konusu. Taksitli ödemede daha uzun bir vade söz konusu ve minimum 12 taksit olarak düzenlenmiş burada kanunumuz. Aynı şekilde bozulma konusunda daha geniş bir düzenleme olduğunu görüyoruz. Yine belediye borçlarının yapılandırılması konusunda benzer hükümler ikisinde de var. Silme konusu da, yani bazı alacakların tahsilinden vazgeçilmesi noktası da kanunumuzun yeni hükümleri olarak ekstradan önümüze çıkmış olarak görünüyor.
Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi kanun temel olarak bunları içeriyor. Ancak bu nihayet taslak. Belki meclisimizde ufak tefek değişikliklere uğrayabilir. Yine kanun meclisten yasalaştıktan sonra da yine sizlerle beraber kanun diğer hükümleri konusu, bütün hükümleri konusunda bir ikinci videoda çekeriz. Orada sizlere bu konuları paylaşırız. Ben beni dinlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. İşlerinizde kolaylıklar diliyorum.